Çay sektörüne kriz uyarısı yapıldı. Yurda giren kaçak çay nedeniyle piyasa durgunlaşınca özel sektör üreticiye borçlandı. Sektör temsilcilerine göre üreticiye olan yaklaşık iki yüz elli milyon Y T'lik borç ödenmezse fındıkta olduğu gibi çayda da yeni bir kriz kapıda.
Çay üreticisi açısından geleceğimiz parlaktır. Fakat eğer iki bin yedi yılında kaçak çay girmezse öyle bir endişemiz yoktur. Yani ürettiğimiz çay bizlere ancak yeter. Fakat önemli olan bataklığı kurutmaktır. Ee, birincisi kaçak çayın ülkemize girmesini önlemektir.
Karadeniz üreticiler fındığın ardından bu kez çay için endişeli. Yılda elli bin tonu bulan kaçak çay stoktaki çay satışlarını engelledi. Depoda kalan çay satılamayınca üreticiye olan borç da ödenemedi.
Üreticinin bu rakamlara bakarsanız yaklaşık dört yüz elli bin tonu beş yüz elli ile çarparsanız iki yüz elli üç yüz trilyona yakın yaş çay parası alacağı vardır özel sektör sanayicisinden. Belki paraların tamamı değil ama belli bir kısmı uzun sürede ödeme gibi bir yola gidilecek. Çok uzun vadeye bu yayılırsa para ödemesi, o zaman fındıkta olduğu gibi çayda da sıkıntı kendisini gösterecek.
Sektör temsilcilerinin çayda yaşanabilecek olası krize çözüm önerileri Toprak Mahsulleri Ofisi'ne yönelik.
Özel sektörün elinde kalmış olan kuru çayı devletin bir şekliyle alıp parasını da bir an önce çiftçiye ödenmesi gerekiyor. Bu da ancak Toprak Mahsulleri Ofisi aracılığıyla olur diye düşündüm.
Edinilen bilgilere göre Çaykur, özel sektörden yirmi bin ton dolayında kuru çay satın almayı planlıyor. Ancak sektör temsilcilerine göre bu da soruna kesin çözüm değil. Öncelikli olarak çaydaki kaçakçılığın önlenmesi gerekiyor.